Adana'dan dehşet anları ekranlarınıza getireceğiz. Yüreğir ilçesinde bir kadın sinir krizi geçirdi. Eline bıçağı aldı. 10 yaşındaki çocuğunu kovalamaya başladı. Kız çocuğunun çığlıklarıyla yankılandı sokak ve onun yardımına bir akrabası koştu.
Eline bıçağı aldı, kovalamaya başladı. Saldırdığı kişi öz kızıydı. Dehşet anları Adana'nın Yüreğir ilçesinde kaydedildi. 35 yaşındaki Ayşegül Y sinir krizi geçirdi. 10 yaşındaki kızını bıçakla kovaladı. Korkuya kapılan küçük kız sokağa çıktı, yardım istedi. Kızın çığlıklarına bir akrabası yetişti. Çevrede bulunan bir kişiyle birlikte araya girdi. Kadının elindeki bıçağı almaya çalıştı. Ancak annenin öfkesi dinmedi. Kız çocuğu akrabasının motosikletine bindi. Annesi çocuğun çığlıklarına aldırış etmedi. Saçlarından çekiştirerek eve götürmek istedi. Küçük kız olay yerinden uzaklaştırıldı. Gözaltına alınan anne tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Allah'a havale ediyor. Nasıl hangi anne baba evladına zarar verir?
Kadın ifadesinde eski eşinin arkadaşının kızını motosiklete bindirdiğini görünce eve girmesini söylediğini ifade etti. Kızım dinlemeyince korkutmak istedim, zarar vermek gibi niyetim yoktu dedi. Kadının saldırdığı kızı akrabasının evinde bulundu. Devlet koruması altına alındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.